Sol tarafa doğru.
Dumlupınar Stadı'nda hazırlıklar tamamlandı. Belediye Kütahyaspor sezonun açılış maçında seyircisiyle buluşacak. Kütahya Gençlik ve Spor İl Müdürü Feyzullah Gayret, Dumlupınar Stadı ile ilgili açıklamalarda bulundu. Gayret, stadın yeni sezonda maçlara ev sahipliği yapacağını söyledi.
Kütahya Dumlupınar Stadımızın son durumunu şöyle ifade etmek isterim. Biliyorsunuz türbün yapım aşaması bitti sayılır. Bu konuda bir sıkıntımız yok. Zemin bakım çalışmalarımızda da sona geldik. Dolayısıyla son federasyon temsilcimizin yaptığı kontrolde de müsabaka oynanmasına engel bir durumun olmadığını kendisi de ifade etti. Yani şu anda resmi bir müsabaka oynatabilecek durumdayız.
Stadyum dışı düzenlemelerin kaldığını belirten Gayret, turnike ve kapı montajlarının yapılacağını aktardı.
Şu anda resmi müsabakayla ilgili bir oynatmayla ilgili bir problemimiz yok. İnşallah hayırlısıyla Belediye Kütahya Spor'umuzun ilk maçını 5 Eylül'de burada oynatacağız. Buna engel bir durum yoktur. Dolayısıyla şimdiden Kütahya Spor taraftarına, kamuoyuna bu konuda bilgimizi verelim. Rahat olsunlar. Şimdiden hayırlı olsun. İnşallah bu yolun sonu da şampiyonluk olur. Türbünlerin turnike ve kapıları ile ilgili bir problem yok. Geldi. Montajı olacak. O da zaten bizim için çok ciddi bir engel değil. O da en kısa zamanda bitecektir.
Kütahya Dumlupınar Stadı pandemi kuralları gereği 4000 seyirci ağırlayabilecek.
Biliyorsunuz bu kamuoyuna da mal oldu. Taraftarların türbünlere alınmasıyla ilgili. Kapasitemizin %50'si kadar ki bu yaklaşık 4000 rakamına tekabül ediyor. Aşısını yaptırmış ya da Covid-19 testi yaptırmış yaklaşık 4000 seyircimizi de son federasyonumuzun yaptığı açıklamaya göre stadımıza alabilecek durumdayız.